Merhabalar, bugün sizlere Unity üzerinde 3 boyutlu animasyon nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bunun için bugün size göstermek istediğim animasyon bir masa tenisi animasyonu olacak. Aslında masa tenisini kimse oynamayacak ancak oynuyormuşçasına bir animasyon gerçekleştireceğiz sizlerle. Hemen bunu nasıl yapacağımıza birlikte bakalım. Şimdi ben sahnemi hazırladım. Sahnemde bir masa tenisim, iki raketim ve bir tane de topum var. Kameramın açısını da ayarladım. Şu şekilde sahnemi, masa tenisini görüyor. Öncelikle benim topuma ya da ilk raketime bir animasyon vermem gerekiyor. Bunun için raketimi seçiyorum. Raketimi seçtikten sonra Windows penceresi altından Animation ve Animation diyorum. İsterseniz CTRL 6'ya basarak da bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında bir tane animasyon üretmem gerekiyor benim. Bunun için Create diyorum. Asset klasörümün altında Animation penceresinin içerisinde bir animasyon üretiyorum. Buna raket, şöyle raket 1 yazıyorum. Bu pencere altında ben bu raketi animasyon penceresiyle raketime bir animasyon üretebiliyorum. Bunu yapabilmek için buradaki record düğmesine basmam gerekiyor. Record düğmesine bastıktan sonra raketime bir animasyon verebilirim. Sıfır noktasında raketimin bir başlangıç noktası var ve bunu şu an kaydediyor. Ardından ben 20 milisaniye civarında raketimin topa vurmasını istiyorum. Şöyle baktığımda da vurabiliyorum. Raketimi yaklaştırdım ve topa vurduğunu varsayıyorum. Bakın sıfır noktasını aldı ve 20 milisaniyedeki konumunu da aldı. Bunu nasıl yaptığına bakacak olursak şöyle hatta oynatırsam bakın loop'ta şu anda, yani birbirini tekrar ediyor ve topuma sürekli vuruyor. Sıfır noktasındaki konumunu kaydediyor animasyon. Ve ben diyorum ki 20 milisaniyede bu noktaya gelsin diyorum ve bakın şurada da son noktalarını kaydediyor. Ve bu arada geçen süreyi hesaplayarak bu noktadan bu noktaya bir blend gerçekleştiriyor. Yani bir yumuşak şekilde bir geçiş gerçekleştiriyor animasyon. Bakın şöyle kare kare oynatacak olursam sahneye de bakın. Raketim her karede yumuşak bir şekilde topuma yaklaşıyor ve vurduğunu varsayıyorum. Hemen akabinden 20 saniye sonra da yani 40 milisaniyede de aynı sıfır konumuna tekrar geri gelmesini istiyorum. Bunun için sıfır konumundaki pozisyonunu şöyle transformunun pozisyonunu kopyalayacağım. Ve 40 milisaniyede de ki konumuna gelip paste deyip pozisyonu yapıştıracağım. Şimdi animasyonu tekrar oynatayım. Bakın. Gelip topa vuruyor sadece. Sürekli topa yumuşak bir şekilde vuruyor şu anda.
Şimdi top vurulduktan sonra ne yapacak? Benim gidip topa da bir animasyon vermem gerekiyor. Şimdi bunu yapalım. Topumu seçiyorum. Animasyon penceremde şu an topumda bir animasyon olmadığı için create demem gerekiyor. Create diyorum ve buna da top anim yazıyorum. Artık topuma da bir animasyon üreteceğim. Peki topuma nasıl animasyon üreteceğim? Yani nasıl anlayacak bu raketin kendine vurduğunu ve ne zaman gideceğini nereden bilecek? Bunun için raketimi tekrar seçiyorum. Animasyonumun sonlandığı milisaniyeye bakıyorum. Şu an 0.40 saniye. O zaman topumun ne yapması gerekiyor? Topuma 0. Pardon, topuma 20 milisaniyede vuruluyor. Yani 0.20'de vuruluyor. Yani topumun ne yapması gerekiyor? 0.20 saniyede hareketlenmesi gerekiyor. Topumu seçip kaydete bastıktan sonra 20 saniye topum hareketlenecek. Nasıl yapsın? 10 milisaniye ilerleyerek şöyle konumunu biraz öne eğdiğimi düşünürsem ilerlemeye başlasın. Şöyle masaya çarptı, ilerletiyorum bu arada. Masaya çarptığını varsayıyorum. Masaya çarptıktan sonra yine bir 10 milisaniye içerisinde de şöyle kalkarak karşı tarafa devam edecek. Yine 10 milisaniye içerisinde şöyle biraz düzlemek istiyorum. Yine 10 milisaniyede de şöyle kafasını biraz yere eğerek masaya çarpıp karşıdaki rakete çarpmasını isteyeceğim. Animasyonumu ilerletiyorum. Yine 10 milisaniyeyi seçtim ve şu şekilde, hatta biraz daha şöyle başını öne eğdiğimi düşünürsem çok olmadı. Şöyle karşıdaki rakete doğrudan çarpmasını istiyorum. Hatta çok az daha hani indirirsem güzel bir açıyla çarpabilecek. Şöyle çarptığını varsayacağım. Şimdi animasyonumu oynatırsam bir hatayla karşılaşacağım. O hata şu. Animasyonum benim 20 saniyeden başlaması gerekiyor. Ancak şurada kayda başladığımda bakın 0. saniyeye şöyle gelirsem base lokasyonunu attı. Yani 0. saniyedeki base lokasyonunu aslında 20 saniyede başlasın istiyorum. 20 saniye gelene kadar hiçbir şey yapmasını istiyorum bu animasyonumun. O yüzden 0. saniyedeki lokasyonunu alıp 20 saniye taşıdım. Tut sürükle bırak yapabiliyoruz. Kaydeti kapattım ve başlattım.
Şimdi oyunumu komple başlatırsam bir son haline bakalım. Bakın. Burada tabi loop'a girdiği için belli yerlerde kaçırıyor. Ancak ilkinde şöyle bakarsak bunu biraz daha yavaşlatabiliriz bu arada. İlkinde direkt vurduğu andan itibaren animasyonumuz başlıyor ve topu tekrar seçiyorum. Animasyonlarımız biraz sert geldi bana. Bunun için 10 milisaniyede bir değil de 15 ya da 20 gibi bir şey yapabiliriz. Bunun için bize kaç tane lazım? 1, 2, 3, 4, 5. Yani şöyle yaparsak biraz daha da smooth bir görüntü elde edeceğiz. Sonlandı. Oyunumu tekrar başlatayım şöyle. Şu ara takılmasının sebebi çok uzun tuttuğumuz için o arayı. Hatta o arada ne olduğuna bir daha bakalım. Topumuzu seçelim. Topumuz hangi açıda, hangi alanda orada oluyor bir ona bir daha bakalım. Topumuz buradan gelip şunu birazcık daha da şöyle kısmalıyız. Ve şu şekilde yaparsam daha güzel bir sonuç elde ederim gibi geliyor. Hatta birazcık daha kısayım. Oynatayım şöyle. Bakın. Evet. Şu an bir sıkıntı görünmüyor gibi. Hemen akabinde topumun ikinci raketteki animasyonuna bakmam gerekiyor. Buradaki sonlandığım sahneye bakacağım hemen. Seni 1.50 yapalım. 1.50'de animasyonum sonlanıyor. Yani ikinci raketimin animasyonunun 1.50'de başlaması gerekiyor. Raketimi seçiyorum. Animasyonu oluşturuyorum. Raket 2 yazıyorum. İkinci raketimin animasyonu 1.50'de başlamak zorunda. Kaydete tıkladıktan sonra 1.50'ye kadar ilerliyorum. Bakın animasyon burada başlayacak. Bunun hemen öncesinde ancak ben bir şey yaptırmak istiyorum animasyonuma. 1.50'de topum bu raketime değiyor.
Yalnız 1.50'ye gelene kadar ben bu raketin pozisyonunu değiştirmek istiyorum. Özellikle 1.50'deyken benim raketim şu açıyı alsın ve topum çarptığında karşı tarafın bu kısmını topum gitsin istiyorum. O yüzden değiştirdim. Bakın yine az önce anlattığım olay burada gerçekleşti. Yani ilk base nokta 0 alındı. Benim bunu 1.50'ye kadar sürüklemem gerekiyor. Çünkü animasyonum orada başlayacak. Yalnız 1.50 değil. 1.50'de animasyonun gerçekleşmiş olması gerekiyor. Ben bunu 1.35 civarlarında bırakırsam animasyonum gerçekleşir. Yani şöyle bir animasyon. Hatta birazcık daha 30'larda yaparsam daha da yumuşak bir animasyon olmuş oluyor. Animasyonumu durdurdum. Şimdi devam edelim. Topumuz geldi. Son noktada 1.50'de buradaki rakete çarptı. Ve tekrar yönlenecek. Bu sefer nereye yönlenecek? Masanın karşı tarafına yönlenecek. Hadi bunu yapalım. 1.50'de maç devam edelim. Şöyle ilerlettim animasyonumu. Hatta animasyon penceresi şöyle bir büyüteyim. Rahat çalışalım. İstersek animasyon penceresini şöyle bir şey de yapabiliriz. Tuttum. Unity'de tut sürükle bırak yaparak pencerelerin yerlerini değiştirebiliyorduk. Hatırlayalım. Şimdi animasyonumu yapmaya devam edeceğim. 1.50'de raketim topumu yönlendirecek. Yönlendirdikten sonra topum kendi masama çarpmadan, hatırlayalım masa tenisi nasıldı? İlk top atıldığında kendi masanıza çarpıp karşıdaki masaya çarptırmanız lazımdı. İkincisinde ise kendi masanıza çarpmadan karşı tarafa atmanız ve onun masasına çarptıktan sonra diğer oyuncunun karşılaması gerekiyordu. Bunun için animasyonumuza devam edelim. Topumuz karşılandı. Şöyle bir açıdan karşı tarafa devam edecek. Oyuncu topa vurduğunda şöyle hafiften yukarıya doğru gitsin istiyorum hatta birazcık. Şöyle bakayım geçiyor mu? Yok, geçmiyor. Birazcık daha şöyle geçiyor mu? Geçiyor ve oradan aşağıya düşürürüz. Tamam. Şöyle yine 20'şer saniyelik açılarla topumuzu ayarlayalım. Yönünü şöyle çevirdim. Bakayım. Evet, karşı tarafa şöyle gidecek. Birazcık da topu kaldırdım. Tekrar kontrol ediyorum. Topum geçiyor mu? Çok rahat bir şekilde geçiyor. İlk topuma vurduğumda 20 saniye, 20 milisaniyede şuraya kadar gelsin. Hatta şöyle ikiye böleyim. Bu 30 olduğunda kaydetmeyi unutmuşuz. Hatırlatmıyorsunuz. Siz de benim gibi yapmayın ve kaydet butonuna basın. <clears throat> Hemen yine 1.10'da tekrardan aynı işlemleri yapmam gerekiyor. Çünkü kaydetmemişim. Şöyle baktığımda kırmızı yönde topum ilerleyecek. Şöyle karşının şu kısmına gidecek. Tamam. Yandan bakarsam da şöyle topumu kaldırdığımda da rahat bir şekilde karşıya geçer. Çok yukarıya kalkmış. Birazcık indirelim ve şöyle bir açı güzel. 30 milisaniyede şuraya. Pardon, 20 milisaniyede şuraya gelsin. 30 olduğunda üstüne doğru gelsin. 50 olduğunda ise artık yavaş yavaş aşağıya doğru düşmeye başlasın. Şöyle. Şöyle bir kontrol edelim. Nereye çarpıyor? Buraya çarpıp buradan rakete mi gelir? Birazcık daha öne çarpsa aslında güzel olabilir. Şöyle şuradan rakete, tamam. Neredeydik biz? Şöyle kontrol edecek olursak buradan şuraya gitmeli. Tamam. Birazcık daha animasyon penceremde devam ediyorum. 2.50'den 3.10'a geçiyorum. Ve animasyonumun yönünü değiştireceğim. Buradan sektikten sonra ikinci raketime doğru yönlenmeli. Şöyle. Tamam. Şimdi animasyonumu tekrar oynatırsam şöyle bakayım, vurdu. Karşıdaki oyuncum karşıladı, çarptı. Gayet hoş bir şekilde de ikinci masa tarafına da topum ilerliyor. Animasyonumu durdurdum. Adım adım ilerlemek ve bir şeyleri kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden bu raketim topu karşıladıktan sonra ikinci raketimin de bu atılan, karşılanan topu karşılaması gerekiyor. Biraz komik oldu, farkındayım. Şimdi bu raketime gidip animasyon vereceğim. Pozisyonunu kopyaladım. Pozisyonu kopyaladıktan sonra raketime geliyorum ve diyorum ki sen 3.0.10'da 3.0.10'da burada olmalısın diyorum. İlerletiyorum, ilerletiyorum, ilerletiyorum. Şunu şöyle küçültürsem çok daha hızlı ilerleteceğim. Mouse'un scroll'uyla burayı büyütüp küçültebilirsiniz. 3.0.10'da bu raketim şuradan paste position diyerek burada var olmasını sağlıyorum. Bir tık geriye çekerek yapıyorum bu işlemi. Çünkü topumun olduğu pozisyona yapıştırdım raketimi. Biraz geriye çekerek raketime çarpmasını sağlayacağım. Bu ikinci raketim topu karşılayarak bu tarafa atacak.
Şimdi animasyonu oynatırsam yalnız bunu kaydetmem gerekiyor. Şöyle yapalım. Yine unutmuştuk. Paste position deyip bu hareketimi biraz geriye doğru çekeyim. Animasyonu oynatalım. Topa vurdu. Sonrasında hop buradan topu karşılıyor. Şöyle yaparsak oyunu komple bir oynatalım. Bir bakalım şu ana kadar ne yaptık. Bakın topumuzu başlattık. İkinci raketimiz animasyonunu tabi loop'ta oldukları için ikinci oynayışta biraz sapıtabiliyor. Karşıladı. Diğeri de diğer topu karşılıyor. Ve sonrasında topumun bu konumdan bu konuma ilerlemesini istiyorum. Hadi onu yapalım şimdi de. Topum karşılandıktan sonra 20 saniyede bir, yani 20 milisaniyede bir karşı tarafa ilerleyecek. Topumun yönünü değiştiriyorum öncelikle. Ve burada karşılandıktan sonra hatta şöyle birazcık havaya doğru karşılansın ve kontrol edeyim. Karşı tarafa geçebiliyor muyuz? Şöyle yaptım. Evet, karşı tarafa geçebiliyor gibi görünüyoruz fileye çarpmadan. Tamam. Bu şekilde vurulduğunda masanın bir kısmına kadar geldiğini varsayıyorum. Yine rekorda basmam gerekiyordu. Unuttum. Hemen tekrar aynı işlemleri yapayım. Siz benim gibi yapmayın. Bunlar bir kamu spotu yerine geçsin. Topumu tekrar kontrol ediyorum. Evet, filenin karşısına geçebiliyor. Masanın yarısına kadar geldikten sonra şöyle yalnız rotasyon olarak şu şekilde biraz çevireyim. Masanın yarısına geldikten sonra filenin üzerine kadar şöyle yapmak istiyorum. Filenin üzerine geldikten sonra ise aşağıya doğru bir meyil vermem gerekiyor. Ve o birazcık fazla olmuş. Şöyle bir meyille topumuzu karşılatalım. Ve şurada sonlandığını varsayıyorum. Akabinde hemen ne yapmam gerekiyor? Bunu karşılayacak olan raketimi bu kısma almam gerekiyor. Animasyon kaydımı durdurdum ve ilk raketimi seçiyorum. Topumun son kısmındaki yine şuradaki 3 noktaya basarak pozisyonunu kopyalıyorum. İlk raketimin tabii ki de topumun 4.30 animasyonun bitişini kontrol etmem gerekiyor. İlk raketin 4.30 animasyonuna getirmem gerekiyor. İlk raketimi 4.30 Şu an animasyon olarak bir bakayım. Tamam. Yapıyorsun. 4.30 kısmına geldiğinde de diyorum ki paste position yapmalısın. Şu kısımda ise animasyon topa vurduktan sonra buraya gelmeye başlarken rotasyonunu değiştirmek istiyorum. Rotasyonunu şöyle çevirmek istiyorum. Bu kısma geldiğinde ise raketi birazcık geriye doğru çekip rotasyonunu şöyle yapmak istiyorum. Animasyonu tekrar oynattım. Tamam. Durdurdum animasyonumu. Ve topuma son bir animasyon daha vereceğim. 4.30'dayken artık bu tarafa tekrardan geri gidecek topum. Ve yine 20'şer saniyelik aralarla, 20'şer milisaniyelik aralarla topumu karşı tarafa göndereyim. Öncelikle topumu biraz havaya doğru kaldırıyorum. Bakış açımı değiştiriyorum. Ve sıfırladım. Birazcık kaldırdım. Topum vurulduktan sonra şöyle karşıya doğru devam edecek. Sıfırladım. Topumu şöyle biraz havaya kaldırayım. Yine sıfırlamam gerekecek. Çok havada gibi duruyor. Birazcık daha aşağı indireyim. Tamam. Şöyle. Hatta yine havada. Birazcık daha indireyim. Şöyle ilerlediğini varsayıyorum. 5.10'dayken de filenin üzerine kadar ilerlesin. Ya da bu animasyonu tersten yapalım arkadaşlar. Öylesi daha sağlıklı olacak. Yaptığım işlemleri geri alıyorum. 4.30'dayken topumuz burada. Yalnız en baştaki topumuzun pozisyonuna bir bakmak istiyorum ben. 20 saniyedeki burada. Hemen bunu bir kopyalayacağım. Şöyle copy position diyerek rastgele bir zamanda bunu ben kendim ayarlayacağım zaten. Yani tam olarak 5.30'da buraya ulaşmış olması gerekiyor. Paste position diyerek burayı yapıştırıyorum tekrardan. Tersten animasyon yapacağız şimdi. Topumuz buraya geldi. Topumuzun buraya gelebilmesi için şu açıdan birazcık daha indirelim.
Şöyle biraz kaldıralım. 5.30'dan 5.10'a şöyle geriye gelmesi gerekiyor. 5.10'da burada değil. Bakalım. Ha, buradan gelebilirmiş bu arada. 5.10'da şurada olsun istiyorum ben. Ya da birazcık daha da önde olabilir. Şöyle. 4.50 civarlarındaysa filenin tam üzerinde olsun istiyorum. 4.30'da ise orada vuruyor ve şimdi animasyonumu tekrar başlatayım. Karşıladı, vurdu, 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 karşıladı, vurdu, vurdu ve karşıladı. Şimdi oyunumuzu tamamen bir oynatırsak ne elde edeceğiz? Topumuzun en son bittiği animasyona bakmak istiyorum ben. Topumuzun en son bittiği animasyon neresiydi? 5.30. Hemen bu raketime geliyorum ve diyorum ki bu raketim 5.30'da buradaki pozisyonunu kopyalamam gerekiyor. Hemen animasyonumu kaydediyorum ve diyorum ki 5.30'da sen bu konumda tekrardan olacaksın. Şöyle geldiğimde 5.30 kısmına paste deyip pozisyonunu yapıştırıyorum. Akabinde aynısını diğer masa tenisi raketi için de yapmam gerekiyor. 5.30'da şu anki konumunda olmalı. Yine kaydet deyip buradaki raketimin de ilk halini almasını istiyorum. Tekrardan gelip ilk halindeki component'ın tamamını copy component diyerek son halini yapıştırmak istiyorum. 5 0'daki paste component values diyorum ve kaydımı durdurdum. Oyunumu şu an başlatıyorum. Bakın şu an çok da güzel bir şekilde masa tenisi animasyonumuzu gerçekleştirdik ve raketlerimiz kendisi birbirleriyle masa tenisi oynuyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 3 boyutlu animasyon yapmak işte bu kadar basit ve kolay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.